Evet, aç şimdi. Aç olduğu için yemesi lazım.
Ne yiyor?
Bu tavuk ciğeri yiyor.
Sevebilir miyim?
Yavaş yavaş böyle yapsan.
Aa, çok güzel. Derisi mi? Küçük o.
Geç oraya, geç oraya. Geç.
Anne.
Geç oraya, sen de yakından bak. Yakından bak, bak nasıl.
Leyleğin ağzına... Uy. Ben leylek olmak isterdim şu an.
Hadi ya.
Evet. O iğrenç şeyleri mi yemek istiyorum?
Vereyim sana da. Yine sana da vereyim mi ciğer? <laughs>
Hayır, o anlamda değil.
Oo.
Dilini gördüm. Gerçekten dilini gördüm. Ben de gördüm.
Evet. Bu yavru leyleğin annesi yuvayı elektrik tellerinin üzerine yapınca yağmurlu bir günde elektrik çarpmasından dolayı yuvaya inememişti. Yeşilköylerin ihbarı üzerine A D M Elektrik Şirketi ile direğe çıkarak yuvanın içindeki üç yumurtayı havluya sarıp aşağı indirmiştik. Sonra da riskli yuvayı aşağı almıştık. elli metre ileride başka bir direğe yeni bir yapay yuva, yuva inşa ederek yumurtaları da onun içine koymuştuk. Anne leylek yumurtaları ve yuvayı sahiplenmişti. Yumurtalardan biri yavru çıktı. Daha sonra ikinci bir yavru çıktı. Üçüncüsü çıkmadı. Ancak yumurtadan geç çıkan yavruların büyümesi ve uçma denemeleri göç mevsiminde de geç kalmıştı. Yavrulardan biri uçuyor, diğeri uçamıyordu. Köydeki leyleklerin hepsi gitmiş olmasına rağmen anne leylek uçan yavruyla birlikte diğer kardeşi yalnız bırakmadı. Bir hafta onu, onu ikisi her ikisini de besledi. Son gün üçü birden yuvadan ayrıldı. Ancak küçük olan yavru fazla uçamadı ve bir evin bahçesine kondu. Biz de onu alıp bir haftadır besliyoruz, besledik. Uçma denemeleri yaptı ama tam cesareti yoktu. Yine de Aydın Doğa Koruma Milli Parklar Şubesi uzmanlarıyla birlikte doğal bir sulak alana giderek orada bir uçurmaya çalıştık. Fakat başarılı olamadı. D K M P yetkilileri tarafından Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Veteriner Fakültesine götürüldü. Orada bir süre misafir edilecek. Uçma aşamasına geldiğinde Söke Ovası'nda kışlama yapan dört leyleğimiz daha var. O bölgede doğaya bırakılacak. Yani bu yavru leyleğin artık Afrika hayalleri bir yıl gecikmeli olacak.
Olsun bir şeyler.